CHP ELAZIĞ MİLLETVEKİLİ, Parti Meclis Üyesi ve 28. dönem Milletvekili GÜRSEL EROL seçim çalışmalarına devam ediyor. CHP ELAZIĞ MİLLETVEKİLİ, Parti Meclisi Üyesi ve 28. dönem Milletvekili GÜRSEL EROL seçim çalışmalarına devam ediyor. Terör örgütlerinin tehdit etmesi nedeniyle korumalarla gezdiğini aktaran Milletvekili Erol, "Bunlar benim özel talep ettiğim korumalar değil, devletin bana verdiği korumalardır. Niye? Terör örgütlerinin tehditlerinden dolayıdır. Demek ki CHP bir milletvekili terör örgütlerine dik duruyorsa hangi CHP'li bugüne kadar terör örgütüne destek vermiştir? Biz milliyetçiliği 1974 yılında Bülent Ecevit Başbakanken Kıbrıs'ta Beşparmak Dağları'nda yaptık. Süleyman Şah'ın türbesini de kaçırmadık. Milliyetçilik devletinin varlığına, vatanın bölünmez bütünlüğüne, milletin birlik ve beraberliğine sahip çıkmaktır. 1974 yılında rahmetli Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan'ı tüm Avrupa Birliği ambargolarına rağmen, ABD'nin ambargosuna rağmen Kıbrıs'ta yurttaşlarımızın, soydaşlarımızın özgürlüğü için silahlı kuvvetlerimizin Beşparmak Dağları'na indirilmesidir. Milliyetçilik Süleyman Şah Türbesi'nin kaçırılması değildir dedi.